Arka planda sizlere o şekilde para kazandırmış olacak. Hatta buradan Google Chrome kurulumuna tıkladığınız zaman sizleri eklenti sayfasına bu şekilde yönlendiriyor. Buradan eklentiyi direkt Google Chrome'a ekleyip girişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada sizlere önerim, bu tarz eklentileri eklerken kesinlikle boş bir tarayıcıdan giriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu tarz eklentileri eklemek istediğiniz zaman kesinlikle arka planda açık olabilecek şifrenizi girebildiğim bir platform olmaması çok çok önem taşıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi yıldız oranı gerçekten çok yüksek ve şu ana kadar 70 binden fazla kullanıcısı var. Peki sistem içerisinde örnek veriyorum, bir rublelik bakiyeye ulaştınız. Buradan geri çekilmek butonuna tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum, buradan ruble fiyatını giriyorsunuz. Buradan pay açıyorsunuz. Site içerisine ilk defa giriş yapanlar için buradan cüzdanınızı belirte bölüme tıklayarak ödeme yöntemleri bölümünden buraya kesinlikle Payeer numaranızı girmeyi unutmayın. Ben Payeer içerisindeki numaramı kopyalayıp buraya yapıştırdıktan sonra kaydetmek diyerek bu şekilde Payeer hesabımı eklemiş oldum ve doğrulamak için de e-posta adresime bir doğrulama kodu gidiyor. Buradan tekrar para çekme bölümüne geliyoruz.
Buradan minimum bir rublelik bakiyeye ulaştığınız zaman sistem içerisinden para çekme talebinde bulunabiliyorsunuz. Tabii sizler de bu site içerisinde reklam vererek kendi YouTube videolarınızı izletebilirsiniz. Hatta sizlerin de görmesi açısından bir adet video izleyelim. Sizler de nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Bizler YouTube videosunu izledikten sonra buradan da doğrulamayı yaparak onayla diyerek bu şekilde tebrikler 0.38 ruble kazanmış oluyoruz. Sayfayı bir defa yenilediğim zaman görmüş olduğunuz gibi rubleler buraya eklenmiş oluyor. Yani dediğim gibi tarayıcınız açık kaldığı sürece arka planda çalışan eklentileri yükleyebilirsiniz. Sonuç olarak günlük 50 video izlediğinizi düşünürsek her gün 23 TL'de biriktirebilir, totalde de boş vakitlerinizde arka planda gelir elde edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kesinlikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.